Sağ olunuz, iyi hafta sonları. Sayın seyirciler, sekizinci İstanbul Ekonomi Zirvesi ikinci gününde de devam etti. Muhabirimiz Nuran Çal ve konuğuyla birlikte bu bölümü sonlandırıyoruz. Birazdan global, global piyasalarla birlikte olacağız.
sekizinci İstanbul Ekonomi Zirvesi'nde ilk günü geride bıraktık. İkinci gün yine buradayız Çırağan Sarayı'nda. Şu anda yanımda İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş var. Attila Hocam, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, az önce de söylediğim gibi ilk günü geride bıraktık ve ikinci günde oldukça keyifli bir panelle aslında bizleri karşılamış oldunuz. Yine ilk olarak zirveye ilişkin bir değerlendirme yaparak başlayalım dilerseniz. Dün oldukça kalabalıktı aslında katılım. Bugün yine aynı şekilde keyifli panelin ardından neler söylemek istersiniz?
Özellikle ekonomi, bilim, inovasyon ve teknoloji eksenlerinde değişiyor. Bence yapay zeka ve ekonomi özellikle bu üçgen içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor ki zaten iki günde yaptığımız konu da bu. Arı Teknokent'in panelini gerçekleştirdik. Hakikaten yapay zekayla girişimleri bizim bölgemizde devam ettiren çok nadide girişimlerimizle paylaştık yapay zeka uygulamalarını. Ben özellikle ekonomi zirvelerinin sekizincisini yaptığımız bu zirvenin ileride de e, yapay zeka damgasını vuracağına inanıyorum. Çünkü ekonomi, ekonomi değil dediğimiz zaman aklımıza teknoloji geliyor. Teknoloji deyince de gerçekten yapay zeka artık son on yılın diyeyim. Çünkü son beş yılda hareketlenme oldu, farkındalık, ama son on yıl içerisinde çok ciddi bir şekilde bütün bu ekonomiyi dalgalandırıyor. E, ama her şeyden evvel uluslararası olabilmek, yani teknoloji ve girişimcilerin uluslararası dolaşımını yapabilmek, bu e, özellikle teknolojinin gelişiminde yapay zekaya bağlı girişimlerin e, desteklenmesinde e, ve büyümesinde çok önemli bir rol oynuyor. Biz Arı Teknokent olarak belki de en önemlisini onu yaptık. Uluslararası programlar, uluslararası değişim programları ki bir tanesini şimdi Avrupa Birliği projesi aldık. Bunların getirdiği sinerji ve katma değer çok değerli. Ben ekonomi de, dediğimiz zaman ekonomi zirvesinde yapay zekayı konuştuk ama bilim, teknoloji ve inovasyonda daha çok konuşulacak konular var. Biraz evvel konuştuk. İnsanlar yapay zeka ile beraber işlerini kaybedecek mi, kaybetmeyecek mi? Birinci sorun bu. Sosyal adalet dediğimiz konu neresinde? Yapay zeka uygulamaları kararlarını verirken gerçekten bu adalet duygusuyla mı karar verecek? E, ve iş dünyası sadece karını maksimize etmek olarak tabii ki biz görüyoruz ama burada yapay zeka insanların çalışmalarını ve emeklerini yok ettiği zaman nasıl bir toplum algısı ortaya çıkacak? Bütün bunların sorularını sordular aslında son panelde. Biz de düşündük, hep beraber düşündük. Holistik yaklaşımları sordu e, Gülsüm Hoca ama sonuç olarak gerçekten yapay zeka ekonomiye damgasını artık vuruyor. Çünkü tüm teknolojiler, özellikle yapay zeka tabanlı e, teknolojiler her sektörün farklı bir şekilde büyümesini, dikey olarak büyümesini sağlıyor. Ama insanlar adına karar veriyor, insanlar adına düşünüyor. Ama bunların nasıl, ne şekilde evrileceğini de herkes merak ediyor.
Hocam şimdi İTÜ ile ilgili aslında başarı hikayelerini dinledik. Çok da güzel hikayelerdi. Bu hikayeler artarken yapay zeka ekseninde bir dönüşüm bekliyor muyuz bu konumda?
Evet, bekliyoruz çünkü e, panelde de gördüğünüz her sektörden farklı yapay zeka uygulaması geliştiren teknolojiler var. Ama dönüşüm şu şekilde olacak. Biraz evvel söylediğim gibi insan adına karar verirken acaba bir takım hataları da yapacak mıyız? Hataları yaparken yine insan adına düşünen bir takım mekanizmalar ortaya çıkacak. Dönüşüm şu e, ki biliyorsun sanayi e, dört sıfırda da ki şu anda beş sıfırı konuşurken onda da en çok e, geriye döndüğümüz nokta insan faktörü. İnsan gibi düşünenler yapay zeka uygulamalarını geliştiriyor ama o yapay zeka kendi kendine öğrendiği zaman oradaki gelişim nasıl olacak? Dönüşüm burada olacak. Ne olacak? İşte teknolojinin dışında beşeri, yani sosyal konular ortaya gidecek. Gerçekten adalet ortaya çıkacak. Hukuki problemler ortaya çıkacak. Şimdi en önemlisi, şimdi hukukçular tartışmaya başladı. Yani bu kararları verirken ben karar vermedim diyecek. Yani yapay zeka teknolojisini geliştiren bir kişinin hukuki olarak orada yargılanması acaba doğru mu olacak? Çünkü o öğreniyor. Öğrendiğinde farklı kararlar veriyor. O kararları veren o teknolojiyi yaratan mı? Yoksa yapay zeka olarak geliştirilen o teknoloji mi? O kadar karışık ve o kadar holistik bir takım konular var ki önümüzdeki bence iki bin otuza kadar, iki bin otuz biliyorsunuz tüm teknoloji uzmanları tarafından yapay zeka teknolojilerinin tekrar konuşulduğu, değişimin başladığı bir di-, e, dikeyet olacak. Onun için bekliyoruz. Önce hukuk, sonra sosyal konular, beşeri ilişkiler, bütün bunların konuşulacağı bir teknoloji arenasını da buluyor olacağız önümüzdeki on yıl içinde.
Evet, bakalım o da on yıl içinde bizleri neler bekliyor. Şimdi yapay zeka kadar önemli bir konumuz daha var. Girişimcilik ekosistemlerinin global programlarını nasıl geliştiriyorsunuz hocam?
E, aslında çok önemli. E, işte biraz evvel de konuştuğum ve söylediğim gibi, e, eğer siz kendi alanınızda hareket edip, e, başka bir takım, e, e, kuluçka sistemleri veya teknoparklar veya, e, üniversiteler veya teknoparklarla konuşamıyor olursanız problem oluyor. Çünkü orada çözülmüş olan bir problemi siz hala çözmeye başlıyorsunuz demektir. Ee, onun için biz hep, hep, e, Anadolu'daki Anadolu Teknoloji Ağı, yani kısa ismiyle ATA'yı ben, yani teknoparkların açık sistemle çalışabileceği bir arena, e, projem var. Hep onu söylüyorum tüm, e, konuşmalarımda. Ama, e, bizim yapmış olduğumuz en önemli son beş yıldaki iş, global ölçekte kuluçka merkezleri olan dünya üniversitelerinin me-, e, kuluçka, e, merkezleriyle iletişim yapabilmek, onlarla bir değişim programı başlatabilmek. Bugün de çok güzel bir, e, haber aldım. Avrupa Birliği'ndeki projeyi almışız. Yani bu exchange Yani değişim, startuplara yönelik değişim, girişim ekosisteme yönelik olarak değişim çok çok değerli. Sizin tartıştığınız buradaki konular başka yerde konuşulmuş, tartışılmış, sonuçlar alınmış, başka bir yere evrilmiş oluyor. Onun için bu değişim programında girişimcilerimizin bütün globalde devamlı gidiyor geliyor olması lazım. Onların bize geliyor olması lazım. Bu değişim programını kendi kaynaklarıyla eğer e, buradaki girişimciler karşılarsa bir faz gecikiyoruz. Hayır, öyle olmayacak. Always, her zaman e, yerinden, uzaktan, fiziki her şekilde bir değişim programı, başta fikir, daha sonra da fiziksel değişim programının olabiliyor olması lazım. Dünya hep beraber büyüyor. Bakın ben size çok önemli bir şey söyleyeceğim. on yıl sonrası için bütün bu konular konuşuluyor dedim ama ekosistem aslında kendiliğinden büyümeye başladı. Yani Türkiye'deki bir büyüme aslında globaldeki bir büyüme. Zülal'i dinledik. Zülal aslında Microsoft'un en iyi girişimcisi oldu. Neden? Çünkü buradaki iletişim ağının bizim Arı Teknokent'ten çıktığı için söylemiyorum ama Arı Teknokent'in son beş yılda yaptığı bu iletişim, kuvvetli iletişim ağından dolayı bir takım başarıları da elde ediyoruz. Onun için ben e, teknoparkların da e, birbirleriyle konuştuğu ve dünyayla konuştuğu bir e, çerçeve program başlattığımızı duyurmak istiyorum. Bu önemli bizim için, çok önemli hem de.
Bizler de sizleri tebrik ederim hocam. Çok teşekkür ediyorum bu güzel cevaplar için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, İstanbul Ekonomi Zirvesi'nden aktarmaya devam ediyoruz. İ T Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş bizlerleydi. Bizlerle kalmaya devam edin.